Başakşehir Kayabaşı Engelli Rehabilitasyon Merkezi'ndeyiz. Burası bitme aşamasında, yakın zamanda her türlü engelli bireye yönelik hizmet verebilecek bir merkezi İstanbulluların hizmetine sunmuş olacağız. Sadece burasıyla kalmayacak. Aynı zamanda Anadolu yakasında Tuzla Engelli Merkezimizde hizmete eşgüdümlü olarak girmiş olacak. Her engelli grubuna yönelik çeşitli aktiviteleri içeren dil terapisi, hidroterapi, konuşma terapileri ve bitki terapileri gibi havuzunun olduğu, içerisinde pek çok eğitim ve iş atölyelerinin olduğu, ailelerin çocuklarını getirdiğinde kendilerinin de zaman geçirebilecekleri, kuaför hizmeti alabilecekleri, kafesinde oturup dinlenip zaman geçirip çocuklarını bekleyebilecekleri bir merkez haline getirmiş olacağız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin en önemli, en güzide projelerinden bir tanesi olan kreşlerimizden bir tanesi de bu merkezin içerisinde olmuş olacak. Dolayısıyla da aslında bütünleşik bir merkez haline gelmiş olacak. Bu merkezimizin bir özelliği sıfır altı yaş, yedi on iki yaş ve on yedi otuz beş yaş grubuna, her gruba hizmet verebilecek bir merkez olması. Merkezimize vatandaşlarımız Alo yüz elli üçten başvurabilecekleri gibi bizzat gelerek de başvurabiliyorlar. yüzde kırk engelli şartı aranıyor ama sıfır altı yaş grubu için böyle bir şart yok. Merkezimizdeki bütün hizmetlerimiz ücretsiz olarak vatandaşlarımıza sunulacak.
On altı milyon için çalışıyoruz.